Güçlü bir hanım benim yeryüzündeki elçim gibidir. İnanan, gönlü benle bir, masum çocuksu bir dost da benim yeryüzündeki elçim gibidir. Ama en önemlisi güçlü bir hanımdır. Bilirsiniz, kadın, her erkeğin arkasında olan o kadın insanı vezir de eder, rezil de eder. Benim gibi çocuksu, masumane, yani hataya düşse bile bunu gayet doğal bir şekilde yapan çocuk bilgelerin, ışık işçilerinin yanında bulunan hanım gerçekten çok önemli görevler ve roller üstlenir. Çünkü bizim gibileri anlayabilecek hanımların sayısı gittikçe artık azalıyor dostlarım. Anlıyorsunuz siz ne dediğimi, anlıyorsunuz. Yani şimdi ben tabii kendi misyonum açısından sanki ego içerirmiş gibi bir anlatımda bulunuyorum ama benim gibi binler var, milyonlar var demek kolay değil. O kadar da kolay değil. O kadar fazla sayıda değiliz yeryüzünde. Ben kozmik bilinçteyim. bin dokuz yüz seksen sekizden beri artık kendi merkezimde hiçlik noktasına uyumlanmış, fişini kaynağa takmış, yaratana hizmet eden ve öyle nefes alıp veren bir ruhum. Aynen. Bu yüzden sizlere kendimi daha net şekilde anlatabilmem için, sizlere katkılarımı, sevgimi, coşkumu, hayatın neşesini daha fazla sunabilmem için lütfen bana gönlünüzü daha fazla açın. Bana, yani şöyle diyeyim, pisti öyle bir bezeyin ki, güzel, neşeli süslerle, aksesuarlarla süsleyin, yerlerini öyle bir temizleyin ki ve bana öyle bir fırsat verin ki, gönlünüzü açın ki ben size söylemek istediğim en büyük gerçekleri gönülden vakti geldiğinde en doğru şekilde ve doğru yerde, doğru zamanda aynen iletebileyim. Ama ben çok çekimser, aslında çok çocuksu, çok ürkek bir ruhumdur. Bakmayın böyle arıza adam olarak sürekli doğaçlama, kısa parodiler de çektiğime. Aslında tamamen çekimser, yani bir ilkokul çocuğuna bile, bir ortaokul çocuğuna bile bir öğretmen tavrıyla davranacak olamayan bir insanım. Aynen. Yani öyle bir çocuk bile yanıma geldiğinde ben ona dersini çalıştım mı diyemeyecek kadar çocuksu bir erkeğim. Veya insanım. Yani erkeğim, şu an erkek olarak var olduğum için tabii ki. Bunun ötesinde biliyorsunuz ruh unisex'tir. Ben de tamamen unisex mantıkla yaşayan aslında bir insanım. Ama şu anki imkanlar bu kadar. Kardeşim erkeğim. Hani bir buton olsa o butona basarım, kadın olurum. Tekrar basarım, erkek olurum. Yani şartları ona göre değerlendirir, tadına bakar yaşarım. Ama şu an erkeğim.
Tekrar söylüyorum. Benim arkamda duran ve yanımda olan, benle olan güçlü bir hanım aynen bu hayata vereceklerimin elçisidir. Bu çok önemlidir. İlle yanınızda bir hanım elçi olacak, bir yoldaş olacak diye bir şart da yok. Nasipse olur. Yani kaderinizde yazılıysa bu zaten olur. Benim çok şükür oldu. Öyle düşünüyorum. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. ellisinden sonra böyle bir duruma geldim. Bakalım. Misyon olumlu etkilendi. Bunun farkındayım. Ev Halleri isimli bir playlist bile açtık hatta YouTube kanalımda. Ev Halleri. Burada bazen benim hanım da olacak. Parodiler yapacağız, doğaçlama konuşmalar yapacağız. Hani bir kadın bir erkek diye çok popüler bir dizimiz vardı. Hala ara sıra izlersiniz. Ben bazen izliyorum eşimle beraber. Yani tabii o kadar profesyonel olmayan, o kadar senaryosu çoğu zaman yazılmamış güzel şeyler çekeceğiz. Çünkü yuvayı destekliyorum. Yuvayı destekliyoruz. Evliliği destekliyoruz. Birbirine adanmış kutsal hayatları destekliyoruz. Bunun için yani aynen de tekrar ifade etmek istiyorum ki hanımım benim sonsuz gerçekliğimin bir elçisidir. O olduğu için çok daha toplumsal olma şansı elde ettim. Gerisi sizlere kalıyor. Sizlerden ricam bana öyle bir pist, meydan diyeyim. Bu simgesel tabii pist, meydan. Sizden yani koca bir meydanı bana ayarlayın da gelip orada stand-up'ımı yapayım demek istemiyorum. Ben içimdeki sizlere henüz söylemediğim fakat doğru zaman ve yeri geldiğinde ortaya çıkan, otomatik olarak ortaya çıkan büyük gerçekliği anlatmanın kendi misyonum açısından bir elçisiyim. Zaten dünyada yaşayan, kendini aşmaya adamış, yaratana fişini takmış her insan bir elçi değil midir? Ben de kendi misyonumun elçisiyim. Bunu sizlere rahat sunabilmem için, benden maksimum fayda alabilmeniz için gerçekten benim kadar çocuk olmanızı size tavsiye ediyorum. Benim kadar masum olmanızı size tavsiye ediyorum ve bana o pisti, o meydanı çok neşeli, sevecen öğelerle bezeyerek ve yerlerini bütün kirlerden temizleyerek, arındırarak hazırlamanızı rica ediyorum. İşte o zaman belki bir gün gelecek size şu an kendimin bile haberi olmadığı, daha doğrusu bildiğim fakat kendimde bile hatırlayamadığım çok büyük gerçekleri anlatacağım. Gizemli gerçekler bunlar. Sonsuzluğun haberlerinden size fısıldayacağım. Ama o zamanın gelmesi için Birçoğunuzun dediğim gibi bu hazırlığı kendi içinde yapması gerekiyor. Bana öyle güzel bir meydan hazırlayın. Bana güzel bir pist hazırlayın. Bu dans pisti gibi, boks pisti gibi hiç önemi yok. Bir evin salonu olabilir, hiç önemi yok ama maksimum çocuksu bir şekilde karşıma gelmedikçe size o katıksız, masum, sonsuz, insanı özgürleştiren gerçekleri, şahit olduğum gerçekleri anlatamam. Size bu yüzden bu özel mesajı iletmek istedim sevgili izleyenlerim, dostlarım. Aydınlanma dediğiniz şey maksimum basite, saf olana erdikçe gerçekleşir. Bunun aksini bana ispat edecek olan kişinin gelip karşımda oturabileceğini sanmıyorum. Kimseye de meydan okumuyorum. Çünkü hiçbir öğretiyi kendime terazi edinmedim. Hiç kimseyi kendime mürşit edinmedim. Aynen o şekilde düşünüyorum. Ve ben kendi vardığım o saf ışık en hafif noktada olduğumda, ki genelde öyleyim ama öyle bir karşılık gördüğümde size sanıyorum ki şu an kendimin bile haberi olmadığı çok büyük önemli gerçekleri bir hamlede anlatacağım. Hatta belki bunu öğretilere bile çevireceğim. Bunu söylemek istedim. Evet efendim, hazırlıklarınızı benim adıma lütfen ona göre ayarlayın. Bu çocuksuluğu yakaladığınızda, bu çocuksu ortamı bana hazırladığınızda, bu saf masum ortamı bana hazırladığınızda çok daha büyük gerçekleri size anlatacağım. Sevgiler, saygılar, hepinizi seviyorum. Öpücükler gıgıdan.